Merhaba sevgili boğalar. Bir süredir üzerinde çalışıp eğitim aldığınız, bilgi topladığınız bir konuda emeklerinizi paraya çevirebileceğiniz bir iş imkanı karşınıza çıkabilir. Beklenmedik bir kişi size böyle bir şansı sunarsa fazla çekimser kalmayın. Bugün 20 Mayıs 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki Ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta ilerleyecek. Bu nedenle zihinsel enerjimizi herhangi bir konuya odaklamada zorlanabiliriz. Yüzeysel ve farklı birçok konuyla ilgilenmemiz mümkün. Gün boyu iletişim artabilir. Telefon ve mail trafiği yoğunlaşabilir. Birçok haber duyabilir, sohbet ortamlarına dahil olabiliriz. Duyduğumuz haberlerin doğru olduğundan emin olmalıyız. Merkür Retrosu'nun başlaması iletişimle ilgili konularda karışıklık yaratabilir. Ay 16.56'da Yengeç Burcu'na geçecek. Duygusal ve hassas enerjiler özel yaşamımız, ailemiz ve evimizle ilgili konuları ön plana çıkarabilir. Kendimizi güvende hissetmek isteyeceğimiz için yakınlarımızdan daha fazla ilgi bekleyebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz